Geçtiğimiz haftanın en çok tıklanan videolarıyla Oynat Bakalım devam ediyor.
Amacım asla değil. Seks, seks hiç değil. 1000 kilometreden koklarım kibar kelimelerle dolu dağarcığım. Senin için sadece bir yabancıyım.
Jumbo, kirli mili narkotik internasyonel.
This weird green light came on in my BMW. Should I be concerned?
Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk abim benim.
Nasıl keselim? Nasıl istersin?
Böyle iyi abi ya.
İyi mi? Saatler olsun kardeşim.
Eyvallah abi, eline koluna sağlık.
Instagram hikayelerin süresini 60 saniyeye kadar çıkarmayı planlıyor.
Araba storiesi atanları gideceği yere kadar izleriz artık.
Çok sevdiğim bir arkadaşım bugün saçımı kestirdiğim için bana gitmiş bir bere almış arkadaşlar. Bere çok... Bereyi almamış ki.
Yabancıların seri katiline korkudan bakamazsın, bizimkine bak muhabbet kuşu gibi.
Hiç unutmuyorum, 8 yaşındayken kayboldum diye adımı camide anons ettirmişlerdi. Ben de Allah beni çağırıyor sanıp ağlamıştım.
Sağ ol. Allah senden razı olsun. Akıllı çocuksun.
Aman yarabbim. Bay Kemal çıldırdı.
Gonna be everything you.
You ever dreamed. Gonna be you and me. Gonna be everything you ever dreamed.
Sağa sola git, editini yap. Editini kıskanmadım ki. Kıskanmadım ki. Git sağa sola yap. Onu yapayım, bunu yapayım, bunu yapayım. Neyse onlar olmazsa Serkan abi yapayım diyor. Yarrak. Al yarak.
Yalnızlık fihriste eski sevgili, muafsın mutsuzluktan, saçlarından, gözlerinden, ben değil duran sözlerinden. Senden benden bahsetmem lazım. Kim varsa.